Herkese merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Karanlık Adam TV ekranlarında yaz indirimlerinde bu sefer 10 TL altındaki fırsatları sizler için değerlendirmeye çalıştım dostlar. Gerçekten değerlendirmeye çalıştığımı üstüne basa basa söylüyorum. Çünkü 10 TL altında gerçekten çok fazla seçenek var. Bunları ayırırken biraz üzüldüğüm oyunlar, çıkardığım oyunlar falan da oldu. Yorumlarda şu oyundan bahsetmemişsin abi diyebilirsiniz. Bana hatırlatırsanız içeriğini de içine eklemiş oluruz. Yani yorum olarak eklemiş oluruz en azından. İçeriğimiz de çeşitlenmiş olur sizin sayenizde. Evet, genelde popüler oyunlar, popüler derken daha çok tanınmış oyunlar üzerinde durdum dostlar. Yeni oyunlar yok mu 10 TL altında? Tabii ki yeni oyunlar da var. Ama bu yeni oyunlarla ilgili hem materyal az, yorum az, video yok, oynayan yok. Yani bu oyunları buraya koymadan önce oynamış olmam ya da hani bir yerde deneyimlemiş olmam, demosunu falan oynamış olmam gerekiyor. Hani çok da emin olmadan o oyunları da sizlere tanıtmak istemedim açıkçası. Ama dediğim gibi hani o unuttuğum, sizin aklınızda olan, sizin denediğiniz bir oyun varsa bunu siz de hatırlatırsanız yorumlarda çok memnun olurum. Evet, The Final Station oyunuyla başlıyoruz dostlar. %70 indirimle 7.20'den satılıyor. Çok güzel bir hayatta kalma oyunu. Şu ekranda gördüğümüz, hatta deminki şeyde daha güzel gözüküyordu, bir saniye. Şu, evet. Şu ekranda gördüğümüz trenle yolculuk ederek hayatta kalmaya çalışıyoruz. Her durduğumuz durakta bir maceraya atılıyoruz diyebilirim. Çünkü her durduğumuz durakta ilerlememiz için, o duraktan devam etmemiz için gereken bir kod var. Onu almamız gerekiyor. Bir taraftan da işte kurşun topluyoruz, yiyecek topluyoruz, sağlık falan topluyoruz. Çünkü bir taraftan her duraktan da kurtulanları da topluyoruz. O kurtulanların da hayatta kalmalarını sağlamamız gerek. Yani niye bizim <laughs> üzerimize bu vazife kalıyor bilmiyorum ama oyun böyle. Aslında keyifli bir oyun, çok çok keyifli bir oyun. Ben bayağı merak ederek almıştım bu oyunu ve hiç de pişman olmadım açıkçası. Daha çok pahalıya almış olmama rağmen tavsiye edebilirim dostlar. Evet, Little Nightmare'le devam ediyoruz. Bandai Namco oyunlarını çok böyle tanıtmayı sevmiyorum. Bu Bandai de mesela açgözlü Japon <laughs> firmalarından biridir ama bu oyun bahsedilmeye hak eden güzel bir oyun gerçekten. Karakterimiz şu ufak arkadaş, Six galiba ismi. Ve onun ağızdan kaçmasına yardım ediyoruz. Ağız dediğimizde işte bu küçük canlıları yiyorlar bunlar. Bir işte korku hikayesi aslında. Hani şirin gözükebilir ama bir gerilim ve korku hikayesi. Karanlık da bir atmosferi var. Ama güzel bir oyun arkadaşlar. Yorumları falan gördüğünüz gibi son derece olumlu. %95'e kadar olumlu şekilde yorumlanmış. %75 indirimle 7.75'e satılıyor dostlar.
Evet, bir strateji oyunu da olsun artık. O tavsiye ettiğimiz oyunların arasında eski bir oyun olduğuna bakmayın dostlar. Benim strateji dendiği zaman kendi açımdan tabii ki bu benim düşüncem. Bir numaralı oyunumdur Rise of Nations. Hem de Extended Edition olarak, yani daha grafikleri biraz daha güncellenmiş, HD hale getirilmiş halde geliyor karşımıza. Rise of Nations'ı Civilization 6'nın gerçek zamanlı stratejiye döndürülmüş hali diye düşünebiliriz. Yani taş devrinden başlıyoruz, atom çağına kadar gidiyoruz. Öyle bir değişik zamansal değişimleri oyunda çok güzel hissettiren, çok güzel de bunu yorumlamış olan çok iyi bir strateji oyunu arkadaşlar. 7.75'e satılıyor. Tavsiye ediyorum. Dediğim gibi benim favorim. Eğer biraz benim görüşlerime saygınız varsa ya da değerli buluyorsanız bunu da göz ardı etmemenizi tavsiye ederim dostlar. Evet, The Wolf Among Us'la devam ediyoruz. Daha önce hiç Telltale Game oyunları oynamadıysanız, ki Telltale Game kalmadı artık, şurada yazan LCG Entertainment satın aldı Telltale Games'i. Artık bunu göreceğiz Telltale Games diye, ama ben bunu söylemekten daha kolay olduğu için Telltale Games oyunları olarak söyleyeceğim. Dediğim gibi Telltale oyunu oynamadıysanız Telltale oyunlarına başlamak için süper bir fırsat. Hatta bence bütün seriler arasındaki en iyi oyun diyebilirim ki zaten derecelerinden diyorum. Yorumlarından da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bütün yorumları son derece olumlu. %97'ye kadar. %3'lük beğenmeme tabii ki öyle her şeyde olduğu gibi. Benim videolara da böyle şeylere basanlar <laughs> eksi. Aklıma şey geldi ya. Bir videoya biraz ara vereceğim ama bir tane video izlemiştim. Adam soruyordu. YouTube'a yüklemiş bir yumurta üreticisi. Abi diyor, o kadar diyor şey yapıyoruz. İşte çalışıyoruz, bilmem ne çekiyoruz videoya, o kadar emek veriyoruz. Niye eksi basıyorsunuz kardeşim falan diyor. O aklıma geldi. Araya sıkıştırayım dedim. Neyse, devam edelim. Serious Sam 3 ile devam ediyoruz dostlar. Gerçi Wolf Among Us'ta çok böyle piç etmiş gibi oldum ama biraz da açlığıma verin arkadaşlar. Daha yemek yemedim. Fiyatını söyledik mi bunun? Tabii 9.75'e satılıyor Wolf Among Us oyunu arkadaşlar. Dediğim gibi hani Telltale Games oyunları biraz değişik bir havadadır. Böyle kaderinizi sizin tayin ettiğiniz seçimlere dayalı hikaye bazlı oyunlardır. Onun için o havadaki oyunlara alışmak için en güzel tercih olarak seçebiliriz. Evet, Serious Sam 3 ile devam ediyoruz.
Arkadaşlar Serious Sam'in yeni oyunu çıkmadan önceki son oyunu bu. Ve çok güzel bir saf aksiyon oyunudur arkadaşlar. Yani böyle saf üstüme silme düşman gelsin hepsinin içinden geçeyim, tarayayım, bomba atayım, 20 kişiyi birden katledeyim falan <laughs> diyorsanız Serious Sam size tam uyacak bir oyun. Gerçekten böyle silme düşman gelir üstünüze. Bayağı keyif alarak oynadığımı şöyle mesela bir şey görebilirsiniz. Böyle çölde gördüğünüz gibi bir sürü düşman geliyor üstünüze. Serious Sam hızlı oynanan saf bir aksiyon oyunudur. Gerçekten tavsiye edilebilecek bir oyun. 5.90 gibi de çok çok güzel bir fiyata satılıyor. Tavsiye ediyorum dostlar. Game Dev Tycoon'la devam ediyoruz. Game Dev Tycoon benim de kanalımda oynadığım, maalesef bitiremediğim, onun için de çok üzüldüğüm bir seriydi. Game Dev Tycoon belki bir zaman sonra tekrar oynarız. Kendi oyun şirketinizi yaratıyorsunuz arkadaşlar bu oyunda. Ve sıfırdan şu şeydeki gibi, çok güzel geldi, denk geldi. Şuradaki gibi garajınızda bir firma yaratıyorsunuz. Kendi başınıza oyunlar üretmeye başlıyorsunuz. İşte yeni oyun türleri geliştiriyorsunuz. Kendi motorunuzu geliştiriyorsunuz gibi <clears throat> çok pardon, özellikleri olan çok güzel bir oyun. İlerleyen zamanlarda artık böyle işte daha büyük bir ofis yapıyorsunuz. Kendinize çalışanlar alıyorsunuz. Daha da gelişiyorsunuz derken artık böyle Steam ayarlarına kadar geliyorsunuz. Ama Steam'in yaptığı bu kötü indirimleri yapmıyorsunuz mesela. Ya da Electronic Arts gibi açgözlü olmuyorsunuz. Activision gibi daha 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 aç gözlü olmuyorsunuz arkadaşlar. Bethesda'yı da katıyorum araya. Bethesda'yı seven Barkın arkadaşıma gelsin bu gönderme. Evet, onun gibi olmuyorsunuz. Hatta kendi Steam projenizi falan yaratıyorsunuz. Kendi konsolunuzu söyleyemedim ama konsolunuzu <laughs> yaratıyorsunuz. Evet, yani konsol muhabbetine hiç girmeseydim keşke ya. Bütün konsantrasyonumu da bozdu. Yani tavsiye edebileceğim bir oyun arkadaşlar. %50 indirimde 9 TL'ye satılıyor. Türkçe seçeneği de olması lazım. Evet, Türkçe seçeneği de var. Tüm oyunu Türkçe olarak oynayabiliyorsunuz. Merak edenler kanalımdaki eski videolara bakabilirler. Çok çok güzel bir oyundur. Abzu ile devam ediyoruz dostlar. Biraz şu elimizde taramalı tüfeği alıp etrafı dağıttığımız, bombayı attığımızda milleti katlettiğimiz oyunlardan sıyrılıp iyi ki böyle oyunlar var diyebileceğimiz bir oyuna geldik. Abzu çok güzel bir atmosferik keşif oyunudur arkadaşlar. Okyanusun dibinde muazzam güzel alanlara, muazzam güzel yerlere yolculuk ettiğiniz, işte mercan kayalıklarına, işte yeraltı resiflerine, yeraltı mağaralarına falan yolculuk ettiğiniz çok güzel bir oyun. Tavsiye ederim dostlar. Çok da güzel bir fiyata inmiş, %70 indirimle 9.30'a satılıyor. Zaten Türkçe falan çok önemli değil. Sadece menüde Türkçe görecek yazı göreceksiniz. Ondan sonra da çok bir şey işinize yaramayacak.
Tabii ki bu güzelliklerin yanında okyanusun tehlikelerini de yaşamayı, tehlikelerini de deneyimlemeyi, deneyimleyebildiğiniz daha doğrusu bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi iyi ki bu tarz farklı türler var ki işte o aksiyon bombardımanı arasında boğulup da kafayı sıyırmıyoruz. Şimdi aksiyon bombardımanı demişken gerçekten aksiyon bombardımanı olan eski bir oyuna geliyoruz. Rage oyunu arkadaşlar 8.69 gibi çok güzel bir fiyata satılıyor. Eski olduğuna bakmayın. Çok güzel grafikleri vardır zaten, resimlerden de görüyorsunuzdur. İkincisi çıktı biliyorsunuz. Ondan önce ya işte onu oynayamadıysanız, alamadıysanız ya da kararsızsanız ondan önce denemek için Rage'i, bu kıyamet sonrası atmosferini denemek için güzel bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Remnants of Nezit oyunu da bir Türkçe oyun arkadaşlar. Daha doğrusu bir Türk oyunu, bir tek kişi tarafından yapılmış diye bir oyun diyebiliyorum. Evet, Tolga Ay kendisi, hatta bir oyun şirketi bile değil, kendi ismiyle Steam'e katılmış arkadaş. Zamanında bundan key istemiştim filan, onun muhabbetini anlatmışımdır eski ama artık eski eskide kalmış. Çok da üstünde durmaya gerek yok. Şuradaki gifte gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde oynanan platform oyunu, zamanlamayı tutturmanız gereken bir platform oyunu arkadaşlar. Güzel de bir oyun, tavsiye edebilirim. %50 indirimle 9.25'e satılıyor. Yine böyle Türk oyunlarına, Türk yapımcılarına destek verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hani ben de maddi anlamda oyunları alarak destek olabiliyorum ya da olamıyorsam da işte videolarıma katarak insanların da böyle şeylere teşvik, desteklenmesine teşvik olmak için videolarıma eklemeyi de tercih ediyorum. Evet, Murderous Soul Suspect oyunuyla devam ediyoruz. Square Enix'in güzel oyunlarından bir tanesi. Şu fotoğraftaki dedektifi kontrol ediyoruz arkadaşlar. Öldürüldükten sonra hayalet olarak dünyada kalıyoruz. Ve bu hayalet şeklimizle yani bize yapılan o işte cinayeti çözmeye çalışıyoruz. Çünkü bir şekilde biz de görmüyoruz ki ne tarafından öldürüldüğümüzü, kim tarafından öldürüldüğümüzü. Yani kendi cinayetimizi çözmeye çalışıyoruz. Bu arada tabii ki diğer olaylara da müdahale etmeye çalışıyoruz. Çünkü her şeyin birbiriyle iç içe girdiği bir olay örgüsü var oyunda. %90 indirimle 8.90 TL'ye satılıyor. Türkçe desteklenmiyor ama belki yaması vardır. Bunu kontrol etmedim arkadaşlar. Evet, Darkwood karanlık bir oyunla devam ediyoruz arkadaşlar. Hayatta kalma oyunu ama dediğim gibi karanlık bir atmosferde geçen, sürekli böyle işte el fenerinizin açık olması gerektiği, bazı yerlerde el fenerinizin bile yetmeyeceği güzel atmosfere, karanlık, korkunç, gerilimli bir atmosfere sahip olan Darkwood arkadaşlar. Güzel yorumları da var. %60 indirimle 9.60 TL'ye satılıyor.
Epic Games tarafından yanılmıyorsam ücretsiz olarak verilmişti. Buraya koysam mı koymasam mı diye düşündüm açıkçası ama Kingdom New Lands gerçekten böyle inşa etme oyunları, hatta hayatta kalma oyunlarını da katarsak içine, çünkü öyle mekanikleri de var. Çok güzel bir oyun. Piksel grafiklerinde iki boyutlu, sadece sağa sola gidebiliyorsunuz. Ya bu kadar kısıtlamaz mı filan bizi diye düşünebilirsiniz. Videolarına, hatta videosunu ben de açayım bir taraftan. Sesi kısalım. İşte şöyle başlıyorsunuz arkadaşlar. Atınızı ve prens mi prenses mi olacağınızı seçiyorsunuz. Ondan sonra koşmaya başlıyorsunuz. İşte hayatta kalan insanları yanınıza alıyorsunuz. Onları eğitip asker haline getiriyorsunuz. Ya da çiftçi haline getiriyorsunuz. İşte sürekli hayatta kalma olayının da esası şu. Her akşam bir saldırı yiyorsunuz arkadaşlar. Acayip yaratıklardan. O yaratıklara karşı hayatta kalmalı ve şurada gördüğünüz gemiyi onarıp, şu sekansta gördüğünüz gemiyi onarıp buradan ayrılmanız gerekiyor başka topraklara. New Lands'ın anlamı da bu zaten. Yani başka topraklara gitmeniz gerekiyor ama bu başka topraklarda da yine oraya yaratıklar var. Böyle bir döngü içerisinde oyunu tamamlamaya çalışıyorsunuz. İlk oturduğum zaman 12 saat aralıksız, aralıksız abartmıyorum, oynadığım bir oyundu. %75 indirimle 6 TL'ye satılıyor arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Evet, bu sefer de Souls-like ne ya? Souls-like tarzı, yani Dark Souls benzeri bir oyunla karşınızdayım. Buradaki karışık puanları çok kafanıza takmamanızı tavsiye ederim. Çünkü bu oyunu beceremeyen arkadaşların yorumlarından oluşuyor çoğu yorum. Takılmamanızı tavsiye ederim. Lords of Fallen belki de Dark Souls'tan bile daha zor bir oyun. Eğer bu tarz zorlayıcı challenge şeyleri olan oyunları beğeniyorsanız Souls benzeri oyunları tavsiye edebilirim arkadaşlar. Ve burada yukarıda yazmamışlar ama Game of the Year Edition bütün içerikleriyle beraber %85 indirimle 7.75, 7.35'e satılıyor dostlar. Evet, yine bir strateji oyunu. Bunu koyduğumu unutup niye sadece bir tane strateji oyunundan bahsediyormuşum gibi oldum Rise of Nations'ta. Stronghold 2 oyunu Steam Edition olarak Steam'e geldi. Eski bir oyun aslında ama elden geçirilmiş, remastered diyebiliriz. Elden geçirilmiş hali, multiplayer bile eklenmiş galiba. Stronghold 2 gerçekten hani Rise of Nations biraz daha böyle fantastik kalıyor ama Stronghold 2 gerçek bir strateji oyunu arkadaşlar. Çünkü hani İçindeki mekanikler bayağı gerçek. İşte halkınızı doyurmanız lazım, halkınızın refahını düşünmeniz lazım. Askerlerinizin güçlü olması, ordunuzun güçlü olması gerekiyor. Surlarınızın da tabii ki yüksek ve güçlü olması gerekiyor. Tam bir gerçek zamanlı strateji oyunu diyebiliriz. Hatta şurada yazılan mesela koloni simülatörü bile bu oyuna güzel tarif eden şeylerden, taglerden biri, açıklamalardan biri diyebilirim. Stronghold her oyunuyla çok güzeldir. Hepsini tavsiye ederim ama bu versiyonu biraz daha günümüze uygun yapısıyla ön plana çıkıyor dostlar. %67 indirimle 7.92'ye satılıyor. Evet, Door Kickers Action Squad'la devam ediyoruz. Door Kickers aslında normal sadece Door Kickers olarak şurayı düşünmeden bakın oyun ismine. O kısmına bakarsak daha eski bir oyun olarak üstten bakış Hotline Miami'ye benzeyen bir oyundu ama Action Squad olarak da bir oyun daha çıkardılar 2018 yılında. 2018'in sonlarına doğru çıkarmışlar. Bu da yandan görünüş bir SWAT Team oyunu arkadaşlar. Yani o şey üstten görünüş olan oyunu iki boyutlu gibi yapmışlar. Daha yeni, daha iyi mekaniklerle, daha iyi grafiklerle arkadaşlar. %65 indirimle 8.05'e satılıyor. Yine güzel bir tercih olacaktır. Last Day of June'da mesela sürekli bahsettiğim oyunlardan biri. Belki çoğu beni seyredenler görüyordur. Ama harbiden çok çok seviyorum bu oyunu. Çok güzel bir aşk hikayesi. Hani dediğim gibi, Abzu'da söylediğim gibi hani o aksiyon manyaklığından sıyrılıp böyle oyunları da oynamamız gerekiyor gerçekten. Çünkü artık hani ne bileyim o rekabetçi oyunları çok oynayınca insanın beyni yımışmaya başlıyor. O yımışıklığı gidermek için de Abzu gibi işte Last Day of June gibi oyunları oynamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu oyunlar o oyunlara nazaran oyunlar insana hiçbir şey katmıyor bence. Ama bu oyunlar sizlere çok güzel bakış açıları katabilir. Çok güzel deneyimler yaşamanızı sağlayabilir. Daha güzel bir keyif ortamı, kafayı dinlemiş bir insan profili çıkartmanıza yarayabilir dostlar. Gerçekten en azından dediğim gibi hani farklı bir bakış açısı bile katsa size kârdır. Yoksa CSGO'da adamın kafasını patlatsanız ki nasıl bir bakış açısı kazanabilirsiniz onu söylememe gerek yok herhalde. Evet, %75 indirimle 7.75'e satılıyor. Çok da güzel bir fiyatı var. Müziklerinin de çok hoş olduğunu söylemek isterim ayrıca. Evet, Bridge Constructor Portal oyunuyla devam ediyoruz. Burada da Bridge Constructor oyunuyla Portal oyunlarını karıştırmışlar arkadaşlar. Köprü kuruyorduk Bridge Constructor'da. Bunda da köprü kuruyoruz ama bu sefer portallar var. Portallardan geçişler yaparak köprülerin kombinasyonlarını falan arttırabiliyoruz mesela.
Mesela işte şeylerimiz buradan geliyor. Şu portaldan geçiyorlar. Buradan çıkıyorlar. Şöyle köprüden devam ederek çıkışa ulaşmaya çalışıyorlar. Çok çok farklı olmuş. Çok çok değişik, güzel bir fikir olmuş arkadaşlar. Mesela portalların çeşitliliğini görüyorsunuz. Burada kurulmamış hali. Siz köprü kurup bunları çıkışa ulaştırmanız gerekiyor. Bence güzel bir konsept olmuş. %55 indirimle 8.32'ye satılıyor. Hatta Türkçe, evet, Türkçe altyazısı da varmış. Arada çünkü şu Gladius muydu bunun ismi? Onun konuşmaları falan geliyor. Esprili de bir konuşma tarzı var. Yani altyazılar falan çok iyi. Onlar, o açıdan da tavsiye ederim. Evet, yine bir Türk oyunuyla karşınızdayım. Bu sefer de Monochroma ile karşınızdayım dostlar. %75 indirimle 7.75 gibi mükemmel bir fiyata satılıyor. Siyah beyaz böyle karanlık bir ortamda geçen bir platform oyunu arkadaşlar. İki kardeş. Küçük olan yürüyemiyor ve büyük kardeş de onu korumak için mücadele içine giriyor. Bir mücadele içine giriyor ve bu değişik karanlık ve tehlikeli ortamdan kaçmaya çalışıyorlar dostlar. Bir kaçış hikayesi de diyebiliriz aynı zamanda. Dediğim gibi bir Türk oyunu, yine desteklenmesi gereken bir Türk oyunu. Nowhere Studio tarafından yapılmış. Hatta onların yeni bir oyunu daha vardı. Onu da şuradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Fallout New Vegas da güzel indirime giren oyunlardan %70 indirimle 5.40'a inmiş arkadaşlar. Hani Fallout 4 ya da Fallout 76'yı alamıyorsanız eğer, yani yüksek geliyorsa fiyatları ya da oyun hakkında hiçbir fikriniz yoksa New Vegas'la başlayabilirsiniz. Bunu tavsiye edebilirim. Hatta Fallout severlerin yani gerçek fanlarının bütün seriler içinde, bütün oyunlar içinde en çok sevdiği oyun olarak da gösteriliyor New Vegas. O açıdan da tavsiye edebilirim. Normalde %70 ile 5.40'a satılıyor ama Ultimate paketini de tavsiye ederim. Çok güzel içerikleri var içinde ve oyun bayağı genişliyor bu Ultimate paketteki şeylerle, eklentilerle dostlar. Ama normal oyunda gayet tabii oynanabilir düzeyde. Ve Türkçe yamasını da bulabilirsiniz. Hatta özellikle Türkçe <laughs> yamayla tavsiye ederim. Çok fazla çünkü konuşma, çok fazla İngilizce içerik var oyunun içinde. Ve Sherlock Holmes The Devil's Daughter'da çok güzel bir fiyata inmiş. Ben bunun iki katı fiyata almıştım. Gerçi o zaman da değerdi. Şimdi çok daha güzel bir fiyata inmiş. Tamamen Türkçe içeriklerle oynayabileceğiniz Sherlock Holmes'un son oyunu arkadaşlar. Çok güzel bir dedektiflik hikayesini anlatıyor. Yani Sherlock Holmes'un güzel hikayelerinden birini anlatıyor diyelim. Ve oyun mekanikleri de çok güzel. Bu işte filmlerde gördüğümüz işte kaşına gözüne, aa bıyıklarına baktım sabah işte bilmem neymiş falan gibi şeyler söylüyor yani filmlerde ya da dizisinde. İşte onu da birebir yaşıyorsunuz oyunda. O Arama tarama özelliklerini oyuna çok güzel yedirmişler. Kendinizi Sherlock Holmes gibi de hissettiriyor bu oyun açıkçası. Özellikle tavsiye edeceğim oyunlardan biri. Just Cause'la devam ediyoruz. XX Large Edition normalde %85 indirimle 6.75'e satılıyor ama ekstra içeriklerin de olduğu bu paket sadece 1 TL farkla 7.82'ye satılıyor. Büyük ihtimalle Epic Games'ten Just Cause 4'ü almışsınızdır. Beleş bile olsa oyunu oynamayın arkadaşlar. Bence kötü bir oyun. Ben sevmiyorum 4'ü. Bence kötü bir oyun. Hatta zaten yorumları da kötü. Birçok kişi de aynı şeyi düşünüyor. Hani o oyunu oynayacağınızda biraz azıcık para verip bu oyunu bütün içerikleriyle beraber çok çok keyif alarak oynayabilirsiniz. Just Cause XX Large Edition'ı tavsiye ediyorum. L.A. Noire'da bugün Discord sunucumda arkadaşlarla konuşmuştuk. Yorum yapanlar da vardı. Bayağı sevilen bir oyun. Onun için dedim videoya da koyayım. Bilmeyen, oynamayan hala varsa çok güzel fiyata indiği için oynaması gerektiğini düşünüyorum. %65 indirimle 8.40 TL'ye inmiş. Ayrıca internette yine Türkçe yamasını da bulabileceğiniz, Türkçe yamasıyla beraber çok çok keyifli bir şekilde oynayacağınız bir oyun arkadaşlar. Yanılmıyorsam polis memuru olarak başlıyoruz hikayemize. Dedektifliğe doğru gidiyor bu olay. Orada işte bu doğrultuda birçok olayı, birçok gizemi, birçok cinayeti falan çözerek ilerliyoruz. Sherlock Holmes gibi olmasa da güzel bir dedektiflik hikayesi, hikaye bazında da güzellikler sunan çok iyi bir oyun L.A. Noire arkadaşlar. Ve Shadow Tactics hafta içinde de indirimdeydi ama hala indirimi devam ediyor. Bence tercih edilesi oyunlardan biri. Hatta oyunu denemek için demosunu bile indirebilirsiniz. %85 indirimle 8.85'e satılıyor dostlar. Tam bir gizlilik oyunudur. Taktiksel strateji oyunlarından hoşlananlar varsa ki şurada biraz videosuna da bakalım. Taktiksel strateji oyunlarından da hoşlanıyorsanız eğer bulunmaz fırsatlardan biridir. Zamanının çok iyi oyunlarından Commandos'la gelen bu izometrik açılı oyunların ne derler furyasından devam eden bir oyun. O yoldan giden bir oyun. 5 tane karakterimiz oluyor. Her haritada o 5 karakterle oynamıyoruz galiba ama 5 tane farklı özellikleri olan karakterler var ve bu farklı özellikleri oyun içinde bir noktadan bir noktaya giderken bu özelliklerini kullanıyorsunuz dostlar. Biraz önce ekranda çıkan gibi mesela. İşte çok güçlü olan biri var, çok sessiz olan biri var, işte ninja özelliklerini çok kullanan biri var gibi.
Umarım anlatabilmişimdir. <laughs> Zaten demosu da varmış. Anlatamadıysam bile deneme şansınız var arkadaşlar. Ben tavsiye ediyorum. Evet, bir yarış oyunu da tavsiye etmiş olalım. Assetto Corsa çok güzel bir yarış simülasyonudur. Simülasyondur ama arcade değildir. Ona dikkat etmenizi tavsiye ederim. Simülasyon oyunları arcade oyunlara göre çok çok fazla oynanışta değişkenlik taşıyor. Yani arcade oyunlarında dal düz gidersiniz, duvara çarparsınız, sağa sola çarparsınız ama devam edersiniz. Ve fren diye bir şey yoktur arabalarda. Yani vardır da siz kullanmazsınız ama simülasyon oyunlarında freni kullanmazsanız pist dışına uçarsınız. Öyle bir olayı vardır. Yani en büyük fark bu mudur? Değildir tabii ki ama gözle görülür en büyük fark budur arkadaşlar. Ama arcade oyunlarına göre simülasyon yarış oyunları daha keyiflidir bence. Bu doğrultuda da Assetto Corsa içindeki araba çeşitliliğiyle beraber çok çok iyi bir tercih olduğunu söyleyebilirim. İlk oyun arkadaşlar. %75 indirimle 8 TL'ye satılıyor. Ve son oyunumuzda son zamanların en gözde markalarından Mount & Blade arkadaşlar, onun Warband oyunu. Eğer ki Bannerlord'u alamadıysanız, fiyatı pahalı geliyorsa ama yine de oyunu denemek istiyorsanız güzel bir tercih olacağını da düşünüyorum. %75 indirimle 7,5 TL'ye satılıyor. 7,49 hatta tam söyleyelim, bir kuruş da cebinizde kalır mis işte. Warband dediğim gibi tabii ki Bannerlord havası <laughs> vermeyecektir size ama en azından oyun nasıl bir oyun, sever miyim acaba? Sorularını işte sevip sevmeyeceğinizi bilmediğiniz bir oyuna 120 TL vermek istemeyeceğiniz için o cevapları size verebilecek bir oyundur. Tek kişilik olmasına rağmen 120 saat kadar, yanlış duymadınız, 120 saat kadar bir oynanış da sunuyor. Yani 7,5 lira 120 saat, 3 ay boyu, 4 ay boyunca hiç uyumasanız bile, uyumasanız anca bitiriyorsunuz oyunu. Ölene kadar oyun oynayabilirsiniz. Evet, umarım keyif almışsınızdır dostlar. Beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. İlk defa beni izliyorsanız da abone olarak yine güzel bir destek gösterebilirsiniz. Neden olmasın? Belki hikayemiz burada başlar. Discord sunucumuza da gelirsiniz. Muhabbetler ederiz, coşarız. Geyiğin dibine vururuz. Mesela bugün geyiğin dibine vurduk. Aç kaldım. Hala açım. Gideceğim, yemek yiyeceğim bu videodan sonra. Umarım keyif almışsınızdır dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.